Allah, tam bir videoma başlayacaktım. Arabalar çakışıyordu. Allah korusun. Diyor, diyor.
Çakışıyordu.
Diyoruz ve hoş geldiniz vlogumuza. <laughs> Onların hepsi şu an doğaçlama oldu. Evet, bugün voleybola gidiyoruz. Muhtemelen çok fazla çekemeyeceğiz ama en azından bir başlangıç yapalım dedik. Belki iki günü falan birleştirerek bir vlog yaparız. O yüzden herkesin benden beklemiş olduğu giriş videosunu yaptık. Değil mi? Arkadaşlar, değil mi?
Evet, evet.
<laughs>
Buradayım.
Buradayım be, buradayım.
Çok peşinde geçen bir günün ardından yeni güne merhaba diyoruz. Oynat bakalım. Bugün Çimen konserine gidiyoruz. Biz çok fazla... Çimen konseri değil aslında yok. Çimen talk show gibi bir şeyine gidiyoruz. Çimen Show var biliyorsunuz. Biz başlangıçta çok seviyorduk onu. Sürekli yemeklerimizde falan izliyorduk ama şimdi birazcık bozmuş gibiydi. Yani biz izlemeyi bırakmıştık açıkçası ama canlı görmek nasip olacak. O yüzden bir gidip hemen görelim diye düşünüyoruz. Daha sonra da bir konser varmış. Çimen Show'dan sonra da konsere gideceğiz. Öyle bakalım, bugün bize eşlik edeceksiniz. Umarım güzel olur. Şöyle bunu nasıl göstereceğim? Tabii ki aynadan. Bir tane yeşil elbise giydim. Niye? Yapraklarla uyumlu olsun diye. Hemen kısacık şu sivilcelerimi kapatacak bir makyaj yapıyorum. Daha sonra hazırlanıyoruz, çıkıyoruz. Çünkü biraz geç kaldım. Bir abimiz gelmişti, telefonuyla ilgili bir sıkıntı varmış falan. Yarım saat onunla uğraştım. O yüzden biraz geç kaldım. Hayır da diyemedim. Bu konuda da kendimizi geliştirmek gerekiyor ama bakalım. Şimdi daha fazla geç kalmadan görüşmek üzere diyorum ve arabada görüşürüz. Konser alanına gidiyoruz. Çantamın ağzını bile kapatamadım. Her şeyi arabada yapacağım. Yetişmeye çalışıyorum. Powerbank'imi aldım. Abi ben niye son dakika hazırlanıyorum? Böyle çok bekletmeyeyim. Bir de ayakkabımın bağcığımı çok bağlamadığım için düşmekten de tırsıyorum. Ama olsun. Ayakkabımın bağcığını bağlamamışım. Beleş Çimen Şov'a gidiyoruz. Şimdi bilekliğim takılıyor. Yetkili kişi tarafından.
Güneş kremi sürüyorum. Ben arabaya gidiyorsun, kapat.
Taka. Bu.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bitti. 3 saat sonra.
Çaldığımız kişinin beli küçük.
<laughs> Yerden bulduk bunları da. Tamam. Şimdi çimene gidiyoruz. Akşam da duman var. Var değil mi?
Bak.
Tamam. Görüşürüz. Ben yine ruj sürmeden gelmişim. Arkadaş abdest alıyor işte yan tarafta. Cımbız falan vereyim mi?
<laughs> Güneş kremi sürüyorum.
Güneş kremini nereden aldın? Beleş diye çok sürme. <laughs> Ensene mi sürme Serkan? Valla ben sürmedim enseme. Sandalyemizi aldık ve şu an Cem İşler'in işçiler miydi, işler miydi? Onun sesini duyuyoruz. Gidiyoruz. Çok sevmesek de heyecanlandık. Bu beyefendinin kombinine bakın şimdi.
Ne kadar bol bilsin.
Ne kadar şık giymiş, kahverengi falan filan. Terliğe bak. Buradan girsek ne olur?
Buradan gidelim. Tamam, sağ olun.
Giremedik.
Gülüyor mu, bağırarak mı kavga ediyor anlamadım. Arkada biri kavga ediyor. Girişi burada. Biz önceden bileklikleri aldığımız için muhtemelen sadece bir defa kontrol edecekler. Bakalım geçebilecek miyiz? Umarım bilekliği sıkmazlar çünkü yarın iki tane erkeğin eline girecek bu bileklik. X-ray kontrolünden geçeceğiz. Bakalım. Ya da X-ray'imsi gibi iki tane karton.
Zaten şöyle, ben Rabarba'dan beri Mesut Süre, Rabarba, Meksika hepinizi izliyorum. Çimen Şov'u ben bilmiyordum.
Tamam, anladım, anladım. Hanımefendi belli ki. Ama iyi ki bir aradasınız. Bence kardeşlerin başlayacak. Bence en çok alkışı 3 kişi
Çeşitli oyunlar var. Makyaj yapılan alanlar var. Şimdi arkadaşlar konuk bir oyuncu aldım. <laughs>
Röportaj yapıyorum.
Utandırma ya. Şimdi konuk bir oyuncu aldım arkadaşlar. Çimen Show'dan çıktık. Birlikte salıncaklara oturduk. İnanmazsanız bakın. Evet Sayın Serkan Bey, KGF Festivali'ne para verip gelir miydiniz?
Hayır.
Neden tercih etmezdiniz bu festivali?
Çoluk çocuk dolu.
Peki eğer şöyle bir durum olsaydı, yani erkek arkadaşlarınızla gelebileceğiniz bir durum olsaydı bu festivali tercih eder miydiniz? Sorun bu.
Hayır.
Peki yarın böyle bir festivale gelme gibi bir planınız var diye duydum. Hani beni getirmeyip erkek arkadaşlarınızla geleceksiniz diye bir duyum aldım ama hani ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ya bensiz plan yapılmış. O yüzden yani katılırsam da zorunlu olduğum için katılacağım. Yani istediğim için değil.
Anladım. Peki buradaki festivali çiftlere tavsiye eder misiniz?
Hayır.
Şöyle bir oyunumuzda kural değişikliği var. Hayır ve evet demek yasak. Lütfen 3'ten fazla kelimelik cümle kullanırsanız çok hoş olur. Mikrofonu elinize veriyorum.
Tamam, sorun ne? Tamam, sorun ne?
Unuttum. <laughs> Tamam.
Ben hatırlıyorum. Acayip çoluk çocuk var. Çok kötü bence. Bu normal yaş sınırlarının olduğu festivali kesinlikle daha çok öneririm. Bu 25 yaş, minimum 25 yaş sınırlarının olduğu. Öyle onun dışında yani Kuşadası'nda da oturmuyorsak yine gelebileceğimiz bir festival değildi. Bileti bir şekilde ayarladık. Ya öyle geldik. Yoksa hiç geleceğimizi düşünmüyorduk.
Teşekkür ederim. Peki bu festivalde insanların yozlaştığını, kötü durumda olduklarını, insanlık hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani gençlerimiz nereye gidiyor?
Abartmasan.
<laughs> Hayır, farkında mısın? Bazı gerçekten şey görebiliyorsun çoğu gençte.
Karşıda da bizdeki sosyal anksiyete hiç yok. Direkt yanımızda insanlar var ve direkt konuşuyor. Hiç hiç yok yani. Gençlik nereye gidiyor? Memnun musun gençliğin durumundan? Şeyi fark edebiliyorsun mesela. Bazı
Gençliğe bok atma ya, ne oldu? <laughs> Allah. İşte gelmiş şey demiyorlar ama.
Yani yaşımız 27 bu arada. Çok öyle biz de yaşlı değiliz de. Öyle bir merhaba diyelim dedik. Dedik.
Evet, merhaba. <laughs> Sanki güle güle dememiz lazım daha.
Peki. İkimiz de tek başımızdayken ayrı ayrı bu festivallere katılmıştık. Biliyorsun ki festivaller daha kalabalık oluyordu. Şu anki durum ne durumda <laughs> sence? İnsan yeterli mi? Ekonomik durum nereye gidiyor? <laughs> Yeterli mi sence? Yani ne duruyor, ne görüyorsun şu an? Kalabalık mı değil mi? Bir konuş.
Soru sormak için sadece soru sordun. <laughs> Aklına ne geliyorsa onu da söyledin.
Sorunun cevabını biliyorum. Sadece o cevabı verdiği soru sordum.
Hayır, bence çok soru sordun. Hayır.
Sen de hiç konuşmadın.
<laughs> Her ne sorduğunu bir an unuttum. Evet.
Kalabalık mı?
Ya biz zaten bir saatlik geldik. Yani dün bir saat, 2 saat durduk en fazla. Dün akşam geldik. Ondan da Mor ve Ötesi'ni dinleyip çıktık. Yani daha fazla da duramazdık bence. Çünkü az durmamıza rağmen belimiz ağrıdı, şuramız ağrıdı falan diye bir yakındık. Yakındık.
Bazılarımızın da uykusu geldi falan. Bana şey atıyor, bana çamur atılıyor burada.
Beni çağırıyor. Çoluk çocuk var.
Festival alanına adım attığınızda sizi önce Migros gibi küçük market alanları karşılıyor. Herhalde eksik bir şey kalmasın diye düşünülmüş ve reklam almışlar bu tür marketler. Biraz ilerleyince köşede bir beyefendi var. El sallıyor bize. YouTuber olduğumuzu zannetti herhalde. Belki de haklıdır. Piknik masalarında oturan, sohbet eden insanları görüyorsunuz. Ortam rahat ve gayet keyifli. Dinlenme alanları tam gölgede çünkü gerçekten hava çok sıcak. Festivalde kalmak isteyenler için ayrılmış özel bir çadır alanı var. Eskiden çok daha kalabalık oluyordu ama bu yıl daha düzenli ve ferah. Herhalde çok fazla tercih olmamış. Hatta çadırların boyutlarına bile dikkat ediyorlar ama bazıları işi abartıp çadır yerine resmen villa dikmiş. Tuvalet alanları da ayrı bölümlerde. Genelde temiz demek isterdim ancak kesinlikle öyle değil. Ama sıra beklemek çok zor değil çünkü çok fazla tuvalet alanı var. Ve mahsur kaldığımız an. Gece 12'den önce çıkış yapılamayacağı söylendi bize ama işler öyle bir noktaya geldi ki çıkmak isteyenleri bile gerçekten dışarı çıkarmadılar. Bu şekilde ağaçlara uyarı yazmışlar ama kimse de uyarı okumuyor. Çünkü 4. günden itibaren çıktı bu düzenleme. Normalde yoktu. Herkes itiraz etti, aldığımızda yoktu vesaire diye. Araçta ilacı olanlar, acil işi olanlar falan hiç kimse çıkamadı. Çıkarsanız bilekliğinizi keseriz ve bir daha festivale giremezsiniz diye tehdit ettiler. Bu da bir daha içeri alınmamak demekti açıkçası ve kimse bilekliğinden olmak istemiyordu. Farklı bir güvenlik arkadaş geldi ve bizi dışarı çıkartabileceğini söyledi. Gizli kaçamak şu arka kapıdan dışarıya çıkabildik sonunda ve özgürlük.
Vedalaşalım.
Böyle mi vedalaşalım?
Ne yapalım acaba?
Vedalaşıyoruz.
Gelmeye veda. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.